Kazma kürek yaktıracak kadar Martı zemheriye çeviren karakış tekrar yünü ve yünlü kıyafetleri hatırlara getirdi. Keçiden değil koyundan elde edilen keskin soğuklarda can dostumuz yün kıyafetlerin ham maddesi olan yünün Arapçasını biliyor muyuz? Mal mal bakma, bir şey söyle koyun. Anlaşıldı. İş başa düştü. Efendim, yün kelimesinin Arapçasını kodlamanın gayet pratik bir yolu var. Tarihte adları neredeyse üzerlerine giydikleri yün kıyafetlerle özdeşleşen tasavvuf erbabıyla tanışalım. Tasavvuf tarihi uzmanlarına göre Sufi, Arapçasıyla Sufiyyun, Temmuz ve Ağustos'un sıcağında dahi terbiye-i nefs için üzerine yün kıyafet giyen tasavvuf ehlidir. O halde hemen kodlayalım. Suf, bir hammadde olarak koyun yapağısından elde edilen yün. Sufi ise bu nevi kıyafetle nefsini terbiye eden mistik şahsiyet. Bir daha kodlayalım. Suf, harekeli şekliyle sufun, dervişanın nefsi hor ve hakir kılma adına yılın dört mevsimi üzerlerine giydikleri kıyafetin ham maddesi. Yani şu şey. Sufi de tepeden tırnağa yünle donanmış tasavvuf erbabı Sufi. Ayrıca bugün Arapçada Sufi, suf kelimesinden bir ismi mensup, yani ilgi ismi olarak da sıfat niyetine kullanılmakta. Suf, yün demekken Sufi, yünden mamul, yünlü anlamına da geliyor. Dolayısıyla yün gömlek demek için,
قميص صوفي،
yün çorap demek için,
جورب صوفي،
yün eldiven demek için,
قفاز صوفي،
yün palto veya ceket demek için,
معطف صوفي،
yün atkı demek için,
وشاح صوفي،
yün bere demek için de
قبعة صوفية،
nitelemelerini kullanabilirsiniz. Bu kadar sufi sebebiyle sizce de burası biraz miskinler tekkesine dönmedi mi arkadaşlar? Her neyse, şu suf, yün kelimesini kodlamaya yardımcı oldukları için her bir sufiye teşekkür ederiz. Bir toparlarsak, şu mübarek hayvanın sırtında duran nesne ham madde olarak yün.
صوف،
Aynı nesneyi şu Allah dostu zat çile için dört mevsim sırtına geçirdiğinde adı He bu arada şu yünün de hası kıymetlidir.
صوفي،
Boşuna has yün diye bir marka yok. Has yün yani yüzde yüz katıksız, katkısız, saf yün. Bu noktada suf ile saf arasında da bir ilinti kurularak kelime hafızaya nakşedilebilir. Saf suf dediğinizde has yün demiş olursunuz. Ama kafanız hiç karışmasın istiyorsanız tekrar başa dönüp gözünüzün önüne bir sufi getirin. Adını da bir kenara yazın. Ondaki insani unsuru sildiğinizde elinizde suf kalacaktır.
صوف.
Yün.